Doğanbey Çiftliği'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dışarıda gerçekten müthiş bir kar yağdı. Birazdan şarole danalarımızı dışarı çıkaracağız. Bu sene bir deneme amaçlı iki tane aldık. Erkek. Besilerine bakacağız. Bunlar nasıl iyi et tutuyor mu falan diye. Onlar da gayet başarılı yani. Bize gelirken ortalama çifti olarak hesaplıyorum. 300 kilo ile 400 kilo arasında geliyorlardı. Şu an 600 kilo, 650 kilo arasında geliyorlar. Genellikle kısa ve etli oluyorlar. Tabi aralarında uzun olanlar da çıkıyor. Bunlar ortalama şu anda hemen hemen yani 8 aylık ile 9 aylık arasındalar. Maşallah yani bizim damızlık boğamız kadar oldu hemen hemen. Gerçekten çok güzel et tutan bir hayvanlar. Yani ne yedirseniz yarıyor bu hayvanlara. Yani yedirdiğinin hakkını veriyor. Şimdi birazdan dışarı çıkaracağım. Bir ayakları falan temizlensin. Biraz karda geçsinler. Bu şekilde yani maşallah bunlar 2-3 ay sonra sırtına 5 tane yumurta kırsan durar yani. Şimdi açalım bunları dışarı biraz geçsinler. Dur. Çık bakalım. Dur. Dur. Dur oğlum. Biraz huysuz bir tanesi. Hadi. Hadi paşa. Hadi. Hadi paşa. Hadi. Hadi. Maşallah maşallah. Geç. Geç oğlum. Geç. Hadi. Hadi. İbo, kara inek açılmış. Hadi. Yavaş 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 Tubuş. İbo koyma, dikkat et. Ayaklarına incitmesinler. Hadi. Koyma gitmesin daha İbo. Ben bunu çıkarırım. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Hadi paşa. Hadi çık biraz karda oyna. Zop, hopla zıpla hadi.
Evet, çok güzel kar yağdı. Yaklaşık 2 karış falan yağdı. Tabi biz buraları biraz temizledik ama yine tipi yaptı. Kapattı. Ya seneye nasip olursa biz bu hayvanlardan çok iyi randıman aldık. Seneye bunlardan bir 10-15 tane daha almayı düşünüyoruz. Yani 1,5 yaşında çok rahat 1 ton basabilecek hayvanlar. Yedirdiğini inkar asla etmiyor. Yedirdiğinin karşılığını veriyor. Fazla fazlasıyla. Diğeri de içeride, gelmedi daha. Geliyor mu? Gelsin. Yavaş yavaş, şu şu şu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz maşallah, yani gerisi, sırtı, boynu et dolabiliyor hemen. Oha, düşeceksin. Hadi çıkın buradan. Çık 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 çık. Gel buraya. Hah, beni soktuğunuz yere bakın. Evet. <laughs> Ayağımız komple kara giriyor dizimize kadar. Bunlar bir de soğuğa dayanıklı hayvanlar. Soğuk etkilemiyor fazla. Heh, koştu, dillerini dışarı çıkarttılar. Yoruldular hemen. Kar gibi beyazlar maşallah.
Evet arkadaşlar, Şarole ile ilgili verebileceğim bilgiler bu kadardı. Şimdi birazdan içeri alacağız. Koştular bayağı bir, kendilerini de beni de yordular. Güzel oldu ama ayakları falan tertemiz oldu. Bu üstündeki saçaklar da bunların yataklıkları, yani bunları sökemiyoruz. İster istemez pisliğin üstüne yatıyorlar. Sıkıntı çekiyoruz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.